Bisschen scharf ya, ekranı ya. Çok güzel hamburger yiyoruz.
İyi günler. O kırmızısı ne? Kırmızı lahana mı?
Salat.
Lahana.
Nein, Salat. Eisberg.
Hmm. Ona Akdeniz marulu mu ne diyorlar İlknur?
Ne bileyim ben.
<laughs>
Ben ona sağlıklı bir şey diyorum. <laughs> Dikkat, uzak dur. Kedi istiyorum. Aha, arıyorum. Alo. Okey mi her şey? Ne kadar? Tamam. Ee, aynen. Ee, tamam. Ee, iki, iki. Konuşam. Bir dakika. Şu an konuşamıyorum. Annem video çekiyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Evet, karşınızda yine İlknur. Merhaba İlknur.
Merhaba.
Nasılsın?
Kötüyüm. Ama mutluyum.
Ama mutlusun. Neden?
Hamburger yiyorum.
<laughs> Dışarı çıktık arkadaşlar İlknur'la.
Ufak tefek işimiz vardı.
Evet. Ufak tefek işimizi hallettik. İlknur da hastaydı biliyorsunuz. Anne dedi dışarıda bir şeyler yiyelim. Böyle patates ve tavuk göğsü. Çıtır tavuk.
Hı.
Kendisi de yine tavuk ama hamburger. Ekmeğin içinde. Onu söyledik. Şifa olsun inşallah.
Hı.
Hı. Şimdi nasılsın? İyisin değil mi biraz?
Yemek yediğim zaman iyileşiyorum.
<laughs> Çok komiksin.
Ama ben böyle şeylerden iyileşiyorum sanki.
Ne?
Fast.
Hı.
Mesela
Dışarıda yemek yemeyi seviyormuş. O zaman
ama hasta olduğum zaman sanki bana farklı bir şifa veriyor. Yani mutlu oluyorum diye galiba.
tövbe yarabbim. Değişik geliyor ya. Ya da dışarı çıkıyorsun diye hava alıyorsun. O da olabilir.
Belki de mutlu oluyorum diye.
Olabilir. Evet, şöyle bir şey verdiler arkadaşlar.
Benden menüden çıktı.
Kinder menüden <laughs> çıktı. Benim aldığım menü Kinder menüymüş. Çocuk menüsü. Patates ve sadece tavuk, çıtır tavuktu. Ee, böyle bir de hediyesi vardı. Bu stres topuymuş. Böyle top. Yumuşak ama.
Ben de bakayım. <clears throat>
Ay.
Ay, çok güzel.
Tamam.
Tam çocuklar için.
Hı.
Her neyse. Burası neresi? Burası Billstedt.
Hı.
Billstedt'teyiz. Burada bir iki işimiz vardı. Bir de Billstedt'ten benim takipçim var. Kendisine çok çok selam gönderiyorum. Instagram'dan da takipçim. Acil geldik. Buradan da selam olsun. Ben yiyemeyeceğim İlknur, tamam.
Bundan yanımıza koyarız.
Ye sen yediğini.
Aa, ben de yemiyorum.
Hı hı.
Bunu yiyeyim de ben de.
Gene o kadar yedin ya.
Hı.
Yeter.
Dün sabah çok kötüydüm. Yine ateşlendim.
Hmm.
Havale geçiriyorum.
Boğazın ağrıyorsa.
Hı.
O yüzden.
Annem de bana derdi ki ne? Kızım sen hasta olduğun zaman bana mesaj at, ben hemen gelirim. Kaç defa mesaj attım?
Hii. Kaç dakika sonra geldim? Onu da söyle hanımefendi.
Yarım saat.
Bakalım mı mesaj saatlerine?
Bakalım.
Bakalım.
<clears throat>
Arkadaşlar evet bir müddet sonra gittim. Orası doğru.
Bak.
Hı.
Ha, on dakika.
Ya, gördün mü? on dakika.
Ama ben yine de içeride öldüm öldüm.
Tövbe estağfurullah. Şükür iyisin.
İyiyim ama.
Sabah beşti ama değil mi mesaj attığında?
Hı.
Evlatlar böyle işte arkadaşlar. Yaşı kaç olursa olsun anne olacak illa yanlarında. Değil mi?
Allah hiç kimseyi annesiz bırakmasın.
Amin. Amin.
Sonra <clears throat> ben hasta olduğum zaman sucuklu tost yemeyi çok seviyorum.
Hı. Belki de sesin çıkmıyor. Çok yavaş konuşuyorsun.
O zaman arabada anlatırım.
Aynen. <laughs> Ay İlknur ya. Gözüm de hep kamerada acaba gözüküyor musun diye. Çünkü çıkmak istemiyorsun ya. Şimdi oraları da kesmek istemiyorum. Böyle videolarda kestiğim zaman videolardan hiçbir şey anlaşılmıyor.
Bakayım bir.
Patlamaz ama biliyor musun?
Hmm.
Şimdi <clears throat> yemeğini ye. Burada yan tarafta şey var. Simitçi var İlknur. Oraya gidelim, simit alalım.
Tamam, iyice cıvıttın İlknur.
Çok güzel.
<laughs> Tam sana göre. Tam senlik İlknur, stres atmak için.
Ama baba görmesin bunu diyorum ya.
Ay şey, niye baba görmeyecek onu anlamadım.
Alır benden bunu.
<laughs>
Zamanında şey vardı ya iki bin on beş on altıda.
Hı.
Fidget spinner böyle dönüyor.
He.
Üçgen.
E, neydi onun adı ya?
Fidget spinner.
Öyle mi? Stres, stres çarkı. Türkçesi stres çarkıydı.
Onlar e, Almanya'da yoktu, Avrupa'da yoktu. Türkiye'de ilk Türkiye'den ilk çıkmıştı.
Türkiye'den getirttirdiydik kargoyla.
Biz de Türkiye'den getirdik.
Ya.
Burada onları satmıştık.
<laughs>
Okulda. Çok komikti.
Okulda mı?
Ha.
He. Yavaş ya.
Ben okulda çok şeyler yaptım. Mesela onları sattım. Sonra balık sırtısı var. O zamanlar çok modaydı.
Balık sırtısı.
Ama hı, kimse, aynen.
Saç, saç örgüsü.
Kimse yapamıyordu onu. Bir tek ben yapabiliyordum komple okulda.
Hmm.
Bir örgüyü iki euroya yapıyordum.
Allah seni canını. Ciddi mi?
Evet.
Ay yerim ben seni. Arkadaşlar şimdi göstermek isterdim İlknur'un. <laughs> Öyle bir sırıtışı var ki. <laughs> İki euroya bir balık sırtını örüyordu arkadaşlarına.
E, millet iki tane istiyordu kenardan. E, yapıyordu dört euro. İki kişiden sekiz euro yapıyor.
Ya güzel örüyordun ama İlknur sen. Kendi saçına da güzel oluyordu.
Evet, saçımı mı gösteriyorum?
Aa, elindeki stres topunu.
Saçım çok inceldi.
Saçın çok ince evet.
Boyadıktan sonra bir şey kalmadı.
Olsun kızım. Kökü sen de gelir. Birazcık keselim onları. Şey olur, gürleşir. Hadi İlknur, yediysen kalkalım anne. İlknur.
Ya burada park saatleri çok uygun ya. Şaşırdım.
Tamam hadi arabada konuşuruz.
<clears throat>
Bak hala yemeğe devam. Böyle şeylerle mutlu oluyorsun ya, doğru.
Hmm. <laughs>
<laughs> Evet. Biz yedik, Allah arttırsın. Şuraya tepsimizi de koyduk. Hep tavuk üzeri arkadaşlar burası. Menüleri hep tavuk. Reklam değil ama. Sadece gösterdim. Ay dışarıda çıktık. Çok şükür. Sen ileri git.
Tüm tavuk kesmişler, dümdüz yapıp tüm bir şekilde pişiyor. Yemek yediğimiz yer. Şurası da simit alacağım yer işte. Simidi de alayım buradan.
Eve gidelim.
Sen gir bak kızım istiyorsan.
Kommt da was dazu?
Bitte schön.
Ja, nehme ich ein. sieben Euro zwanzig, Dankeschön.
Hm? zwanzig Kuchen.
Ja.
Bitte schön.
Dankeschön. Kannst du da ein bisschen Milch reinmachen? Oh, okay, danke.
İlknur al parayı kızım.
Hm?
Götür parayı al.
Passiert. Ich hab gut reagiert. Mir geht's gut. Und dir auch?
Hadi gel bakalım çıkalım.
Wenn ich zu viel Kaffee trinke.
Aldın değil mi parayı? Evet. Billstedt'e veda ediyoruz. Çıktık yola, arabamıza bindik. Trafik sanki çok yoğun. İlknur'un yine ateşi çıktı arkadaşlar. Kendini pek iyi hissetmiyor, sesi çıkmıyor.
Uf.
Allah korusun ya. Yol vermiyorlar bak. Halbuki da şey e, sirenleri açıp geliyor.
Türkiye daha kötü ya.
Oh, Allah yardımcısı olsun.
Abi.
Böyle ambulans gördüğüm zaman çok etkileniyorum biliyor musun? İlknur şu saat doğru mu anne?
Hı.
Aa, iyi erken daha.
Erken mi? Ben çok kötü.
İlknur halbuki sizinle konuşmak istiyordu arkadaşlar ama kendini iyi hissetmiyor. Herhalde eve mi atacağız kendimizi? Hı? Bir Kaufland'a gitmek istiyorum ama
Bilmiyorum. Gidelim.
bir şeyler alayım onlara. Limon, ingva falan bakayım. Zencefil.
Çok kötü boğazım ağrıyor.
Şeker attın mı ağzına?
Aa, yedim.
Şeker al ağzına, iyi gelir.
Maymun gibi araba kullanıyorlar. Ay.
Ya iyi ki hız yapmadın İlknur, gördün mü?
Ama otuzdan niye gidiyor?
Kaçla gidecek kızım? Radar vardı orada işte.
E, elli ile gitsin.
ellilik yol muydu orası?
Evet.
Ben her zaman ne diyorum? beş dakika sonra olsun. Ya da yarım saat sonra olsun. Yarım saat önce olacağına hayırlısı olsun.
Ha.
Evet arkadaşlar, bizler İlknur'la acil bir şekilde eve geldik. Daha Kaufland'a falan gidecektim. Ee, on, zencefil falan alacaktım. Ingwer. Ee, rahatsız biliyorsunuz. İbo da rahatsız ama gidemedim. Hemen arabayla eve attık kendimizi. Şöyle hazır e, boy, boytel paket çaylarım vardı. Poşet çay pardon. Zencefil ve bal. Doğru mu söyledim? Ingwer mit Zitrone. Genau. Bunu hemen yapayım şimdi. Çünkü İlknur bayağı bir kötü oldu. Dokunsan ağlayacak şekilde arkadaşlar. Birazcık da bal sıkacağım içerisine. Gelir gelmez hemen yatağa geçti. Orada bir şeyler yediydi. Şükür. Sevindiydim. Keyfi yerindeydi ama bir anda kötüledi. Ateşi yükseldi. Bayağı bir kötü oldu. Şimdi diyorlar ki sıcak suya bal sıkma diyorlar ama mecburum. Ilınmasını da bekleyemeyeceğim. Birazcık şöyle tadımlık sıkacağım. Hı. Azıcık da limon sıkayım. Şurada limon da vardı.
Şifa olur inşallah. Boğaz şekeri falan var. Onları verdim. Böyle boğazını uyuşturacak şekilde, isimlerini unuttum şu an. Eczaneden aldık. Onlar vardı. Onlarla idare ediyordu. Arabada da vardı yanımızda ama maalesef fayda etmedi. Şurada benim çubuklarım vardı. Benim değil gerçi. İlknur içiyor böyle çubuklarla. Şöyle koyayım da hem soğusun. Götüreyim içsin. İnşallah iyi gelir boğazına. Tamamdır. Evet, çayı verip geldim. Şunları da sabah yıkamıştım. Kaldıramadıydım. İlknur'la dışarı gidince buralar kaldı. Vallahi akşamlık bir şey de yapmadım. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Şöyle gelirken simit aldık arkadaşlar. Orada azıcık çekim yaptım size. Şöyle güzel taze simitler aldım. altı tane mi yedi tane mi öyle bir şey. Şöyle kaldırayım. Bir aldım. Oradan sabahtan daha Billstedt'e gitmeden markete uğradım. Şöyle bulaşık makinesi makinesi için parlatıcılar uygundu. üç euroydu. bir buçuk litresi. Bir tane ekmek aldım. Bir paket söyleyeyim. Kerrygold tereyağları uygundu. Artık tereyağı depoluyorum arkadaşlar. iki euroydu. beş tane aldım. Yanımda fazla para yoktu. beş daha alacaktım ama sonra İbo ile giderim. Şöyle beş adet de yağ aldım. Şöyle boğaz şekerleri aldım. üç paket naneli, şöyle meyveli, vitaminli, öksürük için böyle karışık aldım.
Paket daha almışım. Bir tane roka. Roka mı deniliyor buna? Roka sanırsam. Rukola. Bir paket rukola aldım. Bir şane de kivi. Evet. Bunları bir marketten aldım ama Kaufland'a gidemedim. Bir de orada yemek yediğimiz yerden şu topu verdiler işte. Her neyse, yağ depolamaya devam edeceğim. Elimden geldiği kadar tereyağı depolayacağım arkadaşlar. Çünkü artık bizim evde seviliyor ya da marka olarak bunu alıyorum. Kerrygold. Güzel, ağır kokusu yok yani. Arkadaşlar ben de videomu burada kapatayım. Ben de bir hayli yoruldum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.